Sato Beats. <laughs>
New school führerim, çok karanlık dünlerim, değişik gündemim, satırları süsledim, ben sana küsmedim. Ey, ben sana küsmedim. Ya. Kapıları zorla, kilitleri kırlan, hepsi de bomba, hepsi de kobra, lafımız çok dobra, Kocaeli'den Londra uçuyoruz bak kafamız uçakta, şavdi kucakta, inmez durakta, bize bulaşma çok zor ulaşman, göremiyorum dumandan, burada benim kumandan, güvenim rezidans değil bitcoin, sen devam çekmeye eroin, bozuldu cemalin velakin helalin, dün gece akladım kara para, hepsini attım karavana, gerek yok bizi aramana, tenezzül etmiyoruz arayana, tenezzül etmiyoruz arayana. New school führerim, çok karanlık dünlerim, değişik gündemim, satırları süsledim, ben sana küsmedim. Ey, ben sana küsmedim. Ya New school führerim, çok karanlık dünlerim, değişik gündemim, satırları süsledim, ben sana küsmedim. Ey, ben sana küsmedim. Ya yapacağım tek başıma, ey harcama para tek taşına, takmam zincir gerdanına, ıskaladın sen karavana, dilim bir makina, giderim senin inadına, güvenme bak fiyatına, yaklaşma benim limanıma ya. New school führerim, çok karanlık dünlerim, değişik gündemim, satırları süsledim, ben sana küsmedim. Ey, ben sana küsmedim. Ya New school führerim, çok karanlık dünlerim, değişik gündemim, satırları süsledim, ben sana küsmedim. Ey, ben sana küsmedim. Ya New school führerim, New school führerim, New school führerim, New school führerim ya ya. Ya ya ya.